Geldim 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 geldim.
كيف حالك؟
Hadi bakalım hemen hızlıca girelim de şuradan killeri koparmaya başlayalım da. Adamlar oynamıyor ki abi. Vallahi oynamıyorlar ya. Adamlar sürekli kaçıp diyorlar. Hadi in artık, in artık. Geç kaldık, geç kaldık. İnmem lazım, hızlıca inmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Geldiler vallahi geldiler. Erkan'a değil şurayı almam lazım. Allah, dışarıda silah var. O silahı aldırmamam lazım. Burada bir kill var. Baba baba içeri girdi bak. Canı az. Canı az kaçıyor. Kaçmasaydı iyiydi be. Abi çok ses var. Bu ne böyle? Çok ses var, oynayacağız mecbur. Abi yok. Bu adam nereye gitti ya? Geliyor. Bu yine o ya. Bak yine kaçıyor ya. Abi adam kaçtı gitti geldi, öldük burada ya. Kill alamadık ya. Kilim de çalındı bir tane. Bir tane kill almışım sadece. O da. İn artık aşağı in, in. Bitirmem lazım. Kalacaklar. Bunlar burada kalabalıklar. Var burada. Adam geliyor. Gel gel. Allah için bana gel ya. Adamlara niye gittin sen? Bana gelsene. Bak. Köşeye sakladım. Ya sen ne yapıyorsun? Zıp zıp bu ya. Burada var adam. Nerede bu? Tamam oradasın, gördüm. Bir açık ver bana şimdi. Gördüm seni ben. Burada da adam var. Tamam bu gitti. Da bende mermi kalmadı. Ne yapacağız?
Şimdi bunlar temiz de. Bir adam daha indi. İndi bu da. Evet, çok güzel, süpersin. Tam kendimi toparlamışken bir de sen geldin. Neredesin? Diğeri de bu üstte. Gel abi, gel gel gel. Durma gel. Aa, birini vurdu Rauf. Rauf Angel'ı vurdu. Rauf gelmen lazım Rauf. Rauf gel. Biri arkamda, biri önümde. Tam arada kaldım yine. Rauf sen buradan gelmen lazım. Aynen öyle Rauf. Gel gel. Rauf, Rauf. Buna oyun derler Rauf. Kaçamazsın öyle. Bak ben bir canım basayım. Hayır Rauf'cum benim. Çık oradan. Saklanma orada. Çık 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 çık. Lan çık işte çık. Kilimi çalıyor bir de. Bir de kilimi çalacak hain bota bak. Bir daha geldi. Oğlum bak. Bırak şunu bakayım. Ya Zeko, Zeko. Zeko sen ne yapıyorsun Zeko? Neyse yukarı platformu temizlemedik bari burayı temizledik. Abi güzeldi. Allah güzeldi. Kaçmıyor, kaçmıyor. Burada. Ay P90'ı var. Lan madem P90'ım var. Sen gittin. O yamyamlara bak. Lan siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz lan? Bana bak. Hayırdır? Oğlum bunlar...
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Ay yarabbim ya. Adam mı gördüm? Sen ne yapıyorsun orada? Loot yapıyor loot. Loot yapmak iyi değildir. Onlar kaç kişi? İki baygın. Oy, bir daha geliyor. Kendini kaldırma artık. Senin de canın yok. Senin de yok. Abi senin canın yok ama. Sen ölmen lazım. Diğeri kendini kaldırdı ya. Tamam, baygın. Arabayı patlat. Oy oy oy, kendini kaldırması olanı bitirmişim ben zaten. Kaldıramadı. Çok güzel 1 ve 4'tü bu. Çok güzeldi. Sakin ol. Anam şurada bir tane beleşkil geliyor. Seni alayım ben hemen. Sen benim o fişeğe geleceğimi mi zannettin? Bak anam. Lan arka. Lan bir dakika bir dakika bir dakika lan. Bu öldü de bir daha var orada. Abi adam alanın ortasında ki. Şu arkamdaki ne yaptı ya? O da bir daha vardı. Bu ne yaptı? Araba. Ay bir de kolun tutsa keşke. Keşke bir de kolun tutsa keşke. Çık lan çık çık. Bir göreyim mi ben? Ya burada ya. Ya Atakan sen ne yapıyorsun Atakan? Atakan sen ne yapıyorsun Atakan? Sakin ol Atakan.
Sen bunu hak ettin bence. Ben de win'i hak ettim değil mi? Evet. Çok da güzel bir win'di.
Victory belongs to us.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Evet. 23 kill aldık. Bakalım. 95. 5 kill eksik. Platforma atlayıp 5 kill alırsam kendimi bombayla patlatacağım. Hadi bakalım. <laughs>